Futbol Arena'dan hepinize mutlu bir gün diliyorum. Süper Lig'de 31. haftanın futbolcusu adaylarıyla karşınızdayız. Belirlediğimiz 4 aday şu şekilde. Bu haftanın en önemli karşılaşması Beşiktaş-Fenerbahçe derbisiydi şüphesiz. Derbide yaptığı 6 kritik kurtarışla Altay Bayındır adaylarımız arasında. Trabzonspor'da son haftalarda çok eleştiriliyordu Ekuban. Ankaragücü karşılaşmasında ise 2 gol attı. Bu performansıyla da haftanın futbolcusu adayları arasında. Sivasspor bu hafta Göztepe'yi 5-3 mağlup etti. Bu maçta attığı 2 golle yıldızlaşan Tyler Boyd adaylarımız arasında. Çaykur Rizespor bu hafta Galatasaray'ı deplasmanda 4-3 yenmeyi başardı. Boldrin bu maçta attığı bir gol ve arkadaşlarına hazırladığı ataklarla öne çıkan isimlerden bir tanesi, haftanın futbolcusu adaylarımızdan da biri. Evet, haftanın futbolcusu adaylarımız bu şekildeydi. Şimdi yorumcularımızın yorumlarını dinleyelim. Bakalım onlar kimi seçmiş.
Haftanın futbolcusu sezonun başından beri göstermiş olduğu performansla takımına çok ciddi katkı sağlayan ve son karşılaşmada skor 1-0 iken iki tane kritik kurtarış yaparak takımına 1 puan kazandıran, bugün hala takımı şampiyonluk yarışındaysa bunda ciddi katkısı olan Altay Bayındır.
Haftanın futbolcusu kesinlikle derbi sonrasında gözyaşlarını tutamayan Altay Bayındır. Altay gerçekten çok iyi bir performansa imza attı ve büyük takım kalecisi olduğunu net bir şekilde Beşiktaş derbisinde ortaya koydu. Fenerbahçe'nin sahadan bir puanla ayrılmasına, şampiyonluk yarışına tutunmasına ve aynı zamanda da Erol Bulut'un göreve devam etmesini sağlayan Altay'ın kurtarışlarıydı. Bana göre bu haftanın oyuncusu bu yüzden Altay Bayındır.
Haftanın futbolcusu Altay Bayındır yaptığı kurtarışlar şampiyonluk yarışının devam etmesini sağladı. Evet, Ozan Tufan golü attı belki ama Altay öncesindeki pozisyonlarda kurtarışları yapmasaydı Beşiktaş maçı 2-0 3-0 bile kazanabilirdi. Dolayısıyla Altay'ın bu performansı Fenerbahçe'yi yarışın içinde tuttu. Galatasaray'ı tekrar yarışın içine dahil etti ve futbol severler için çok ciddi bir şampiyonluk mücadelesi izleme şansı ortaya çıkardı. Eğer Fenerbahçe şampiyon olursa sezon sonunda Altay Bayındır'ın Beşiktaş maçındaki performansı belirleyici olacak.
Haftanın futbolcusu bence tartışmasız Fenerbahçe'nin kalecisi Altay Bayındır, genç oyuncu. En az 6 tane net kurtarış yaptı Beşiktaş karşısında ve derbide takımının puan almasında ve lige tutunmasında en önemli pay sahibi oldu. Müthiş performansını devam ettiriyor. Bu sezon harika işler çıkarıyor Altay ve bence bu haftanın da futbolcusu.
Evet, gördüğünüz üzere yorumcularımız Altay Bayındır konusunda hemfikir. Peki sizler neyi tercih ettiniz? Hemen ekrana sizlerin oyladığı anket gelsin. Gördüğünüz üzere sizler de Altay Bayındır'ı seçmişsiniz %78 oyla. Haftanın futbolcusu Süper Lig'in 31. haftasında Altay Bayındır oldu. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki hafta görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. İzlediğiniz bu videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Ayrıca içeriklerimizden haberdar olmak istiyorsanız abone olup bildirimleri açabilirsiniz.